Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Aziz Torun'la beraberiz. Hoş geldiniz efendim zirveye. Gayrimenkul sektöründesiniz. Aynı zamanda AVM yatırımlarınız var. Çok hızlı büyüyen bir grup. Siz sürdürülebilir büyümeyi nasıl sağlıyorsunuz? Başarının formülleri nelerdir?
Ya tabii başarı uzun hikaye ama şu anda Türkiye'nin geldiği noktaya baktığımızda şu anda Türkiye'de çok ciddi bir potansiyel var. Bir kere istikrar var. Faizler düşük, kredi imkanları var geniş ve uzun vadeli. Onun için müteşebbislik ruhu olan, müteşebbis olanlar için ve ticari itibarı olanlar için geniş imkanlar var. Gayrimenkul sektörü için de geçerli, diğer sektörler için de geçerli. Onun için bu dönemde iş hayatında belli bir noktaya gelmiş olanlar aslında daha şanslı. Geçmiş dönemin fırsatları daha farklıydı. Geçmiş dönemde de rekabet daha azdı. O zaman da finansman imkanları yoktu. Daha kısıtlı, az parayla belki daha çok para kazanma imkanı vardı. Ama bugünün şartlarına geldiğimizde bugün daha organize, daha büyük ölçekli işler yapmak gerekiyor. Onun için ortaklık kültürünü geliştirmek, halka açılmak, belki o nedenle halka açılmayla kaynak sağlayarak öz kaynağı artırıp daha büyük yatırımları yapmak gerekiyor. Çünkü artık ölçek ekonomisindeyiz. Rekabetin çok yoğun olduğu bir dünyadayız ve bu dünyada bu özelliklere sahip olan şirketler ancak büyüyebiliyor, ayakta kalabiliyor. Onun için küçük, rekabete açık olmayan şirketlerin büyüme şansı yok.
Büyük yatırımların daha da büyüdüğünden bahsettiniz. Sizin bu yıl ve önümüzdeki 5 yıllık dönemde yatırım planlarınız nelerdir? Yatırım hedefiniz nedir?
Bizim dün Torunlar GYO'nun finansal sonuçlarının açıklanması ve basın toplantımızda da ifade ettik. Torunların önümüzdeki 3 yıl için 1 milyar Türk liralık yatırım hedefi var. Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şu anda 4,5 milyar Türk liralık bir portföy değerine sahip. 2,8 milyarlık net aktif değeri ve 1,9 da İMKB işlem değerine sahip. Dolayısıyla bu kadar büyük ölçekli bir gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketi. Çok önemli projelerimiz var. Mall of İstanbul projesi devam ediyor. Ali Sami Yen projesi devam ediyor. Ve Torun Tower var yine Zincirlikuyu'da. Ve başlayacağımız projeler var. İşte Paşabahçe projesi var. Maltepe'de bir konut projemiz var. Antalya Depo'nun büyüme projeleri var. Bütün bunlarla baktığımızda önümüzdeki 3 yılda 1 milyarlık yatırım hedefimiz var. Bunları da biz koyduğumuz hedeflerde gerçekleştiren bir şirketiz. Verdiğimiz sözleri yerine getirmemiz gerekiyor. Çünkü halka açık bir şirketiz. Geçen yıl itibariyle de geçmiş dönemde geçen 3 yılda da 700 milyonluk yatırım yaptık.
Dolayısıyla yatırımlara devam ediyoruz ama yaptığımız projeler hepsi çok lokasyonu çok güçlü, konseptleri güçlü. Dolayısıyla biz de uzun yıllara dayanan inşaat tecrübemizi, iş adamlığı tecrübemizi ve alışveriş merkezi konusundaki özel tecrübemizi de koyarak çok niş projeler yapıyoruz.
Evet. Önümüzdeki dönemde çok büyük projeler var. Hem altyapı hem de 3. havaalanı. Böyle büyük projelerin içinde yer alacak mı Torunlar Gayrimenkul?
Yani taahhüt işlerine çok fazla girmiyoruz. Özellikle havaalanı, köprü şu anda düşündüğümüz projeler değil. Belki Galataport projesi, orası bizim Torunlar GYO'nun özelliklerine daha uygun olduğu için oraya girme konusunda bir niyetimiz var.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.